Merhaba arkadaşlar. Bir açıortay sorusuyla daha beraberiz. Soruda iki tane dik üçgen verilmiş. BAD ve BCD. BD ABC'nin açıortayıdır. AB uzunluğu 15 birim, AD 2x artı 1, DC'de 3x eksi 1 verilmiş x cinsinden ve BD açıortayın uzunluğu sorulmaktadır. Şimdi bu soruya baktığımızda bu soruyu çözebilmek için ilk önce şöyle bir bilgiyi hatırlamak gerekiyor. Açıortayın üzerinden aynı noktadan indirilen dikme uzunlukları birbirine eşittir arkadaşlar. Yani A, D noktasından indirilen AD uzunluğu ve DC uzunluğu birbirine eşit olmak zorundadır. Ve böylece 3x eksi 1'in 2x artı 6'ya eşit olduğu ve buradaki matematiğin sonucu olarak x'in 7 olduğu gözükmektedir. Ve böylece ben AD uzunluğunu bulabilirim. Çünkü x cinsinden verilmiş. X cinsinden AD uzunluğu 2x artı 6 ve AD'nin de 20 olduğu gözükmektedir. Şimdi ne var elimizde? Burada bir dik üçgen var. Sarı ile belirttim. O zaman bu dik üçgende Pisagor teoremi kullanabiliriz. Yani BD'nin karesi BA'nın karesi artı AD'nin karesidir. Sayıları yerlerine yerleştirdiğim zaman BD'nin karesinin 625, o zaman da BD'nin 25 olduğu gözükmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.